Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar yeni oyun modu geldi. Şurada ona da bakacağız. Ama mobilden bakacağız. Emülatörden şu an bulunmuyor. Sezon 17 100 level elbisesi ve birkaç tane daha elbise var. Onlara bakacağız arkadaşlar. Sezon 17 ile alakalı. 100 level elbisesini daha net göreceğiz gençler. Şimdi hemen bir Cherry Park'a geçeceğiz. Cherry Park'ta yani eğlence parkına orada bir ekstra bir durum var. Değişiklikler var. Onları göstereceğim. Sonra geri döneceğiz. Sezon 17'yi inceleyeceğiz. Ondan sonra da yeni gelen rüzgar, ateş, buz olayını size göstereceğim. O kısımda mobilden girdim. Şimdi eğlence parkında gördüğünüz gibi Allah bir dakika. Lan bilgisayarda <laughs> başka bir yere gittim. Böyle bir şey var. Tavşan patileri falan var. Bu yine ortada. Burada arkadaşlar günlük görev yapıyorsunuz. Buradaki görevleri tamamlıyorsunuz. Ödülleri kazanıyorsunuz. Burada ayak izlerini takip ediyorsunuz abi. Buraya böyle suyun üstünde köprüdür. Böyle farklı şeyler yapmışlar. Adada bir şey fark ettiniz mi? Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada ping bilgisayarda sabit kalabiliyor biraz. Yani 180'lerde ama telefonda 200'ün üstüne çıkıyor. Onda bazen drop girebiliyor. Sıkıntı oluyor. Ondan dolayı diğer kısımda biraz pingimiz yüksek. Modu gösterirken. Şimdi arkadaşlar buraya tavşana geliyoruz. Normalde Çin versiyonunda bunun üstüne çıktığında zıplıyordu. Çıksana lan. Aa, çıkamıyoruz mu? Tamam çıktık. Ama burada gördüğünüz gibi zıplamıyor. Yani havaya uçup dans etmesi lazım normal şartlarda. Kafaya çıkabiliyoruz mu? Yok. Ayağına zıplasak. Yani burası böyle. Kulağına çıkabiliyor muyuz? Aa, çıkıyoruz. Kulağa çıktık. Buradan da kafaya çıktık. Heh. Burada zıplıyor mu? Yerimizde zıplıyoruz. <laughs> Çok garip bir görüntü. Şimdi arkadaşlar buradan hemen çıkışımızı gerçekleştirelim. Şimdi hemen sezon 17 olayına bakacağız. Yani elbise hoşuma gitti benim işin açıkçası. Daha önceden biliyorsunuz küçük bir resmini göstermiştik ama şimdi arkadaşlar hemen olayımıza geçelim.
Arkadaşlar ortadaki 100 level elbisesi sezon 17 gördüğünüz gibi. Altta iki tane elbise var. Büyük bir ihtimalle onlar geliştirilebilir elbiseler olacak. Biliyorsunuz birkaç Royal Pass'tır böyle bir şey yapıyor pubg Mobile. Elbiselerinizi işte yükseltiyorsunuz. Ona göre de değiştiriyorsunuz Royal Pass'ta. Yani aşağıdaki setler de güzel. Ortadaki set sanki Victor'un elbisesi renklendirilmiş. Biraz da üstünde oynanmış gibi gelmiyor mu size de? Bana öyle gibi geldi. Ne diyorsunuz? Ama sanki güzel olacak gibi gözüküyor. Bunlar güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Hemen diğer olayımıza geçelim. Bunları bir kapatalım abi. Şimdi mobilden girdiğim kısmı göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası Erangel lobby kısmı. Burada seçiyorsunuz arkadaşlar. İşte sağda buz, ortada ateş, solda da rüzgar var. Ona göre seçiminizi yapıyorsunuz. Hepsinin kendine göre özellikleri var ama birbirine benzer özellikler. Güçleri dengelemek için. Lobby'de böyle bir olay var. Etrafında dönen. Lobby'yi burada göstereceğim. Daha sonra da göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir ateşimizi seçelim. Bir tane gücü seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada dikkat ettiyseniz pingim 200'ün altına düşmüyor yani. Ondan böyle arada bir sıkıntı olabiliyor. Şu beta'ya bir Avrupa server'ı getirseler mükemmel olacak. Ama gelmiyor işte. PC PUBG'de de aynı test serverlarında. Şimdi arkadaşlar burada atlıyoruz aşağıya Primorsk tarafına. Kristaller var böyle kahverengi. Yani artık kristal mi diyeyim, malzemeler var. Onları toplamanız gerekiyor. Zaten çok toplamanıza gerek yok. Bir iki tane topladığınızda hemen bu kendinize olan özel özellikleri kullanabiliyorsunuz. Şöyle buradan aşağı doğru ineceğiz. Runic Power diye arkadaşlar oyunun modu. Etkinlik modu diyebiliriz. Çin versiyonunda böyle bir mod yoktu. Bazı etkinlikler tamamen ayrı artık Çin versiyonuyla arkadaşlar. Şimdi buraya iniyoruz. Hemen buradan lootumuzu yapacağız. Materyalimizi bulduk. Bir tane daha var mıdır diye şöyle bir bakarsak.
Sıkıntı değil. Şimdi bunu tıkladığınızda böyle dönen bir şey var arkadaşlar. Bu rakibe geldiğinde yakıyor. Yani nasıl molotof atarsınız? Rakibi yaka yaka ileri attırıyor arkadaşlar. Sizi yakmıyor. Onu siper olarak kullanabilirsiniz. Bunda da arkadaşlar yukarıda sağdaki şeyi tıkladığımda ateş ettiğinizde böyle alevli gidiyor. Ve rakibe şöyle söyleyeyim, canını biraz daha fazla götürüyor arkadaşlar. Bu özellik hepsinde var. Hem rüzgarda hem de buzda var. Rüzgarda biraz böyle hızlı gidiyor gibi gözüküyor. Buzda da üstünde dumanlar çıkıyor. Zaten birazdan göstereceğim. Böyle istediğiniz yere atabiliyorsunuz abi. Buralardan mesela şurada ne geldi? Bot geldi. Bot gel bakalım. Botu da burada indiriyoruz. Botun aslında üstüne atabiliriz. Şöyle bir atalım bakalım. Bot biraz ters tarafa gidiyor. Bu tarafa doğru gelse. Evet, yemedi. <laughs> Kapıyı kapatabilir miyiz? Onu deneyelim. Arkadaşlar kapının önüne bırakıyoruz. Evet, kapıdan geri sekiyor. <laughs> Kapı kapatma olayı aslında biraz daha zorlasak yapılabilir. Şimdi hemen bir diğer modumuz rüzgar modu arkadaşlar. Bu biraz farklı. Ama genel olarak hepsi birbirine eşit sayılabilir. Sadece özellikleri farklı. Buna bastığınızda etrafınızda böyle bir daire oluşuyor arkadaşlar. Tabii bu dairenin dışına çıkmamanız lazım. İlerlemiyor çünkü bu sizinle beraber. Siz buradan dışarıdaki adamları vurabiliyorsunuz. Onlar sizi vuramıyor. Yani nasıl ateşte o dönen silindiri cover yapıyorsanız burada da bu sizi koruyor. Gördüğünüz gibi dışarıya sıkabiliyoruz. Mesela şimdi diğer şöyle bir gördüğünüz gibi hareket etmiyor daire. Pompalıya geçersek şöyle dışarıya vurursak gördüğünüz gibi dışarıdaki betonları vuruyor ama sizi vuramıyorlar. Şimdi bu yukarıdaki küçük şeye bastığımızda da arkadaşlar hızlı koşuyorsunuz. Biraz daha. Öyle bir olay var. Gördüğünüz gibi. Böyle değişik bir özellik. Tabii maçın başında bu özellikleri seçmeniz gerekiyor. Şimdi üçüncü özelliğimiz buz olan arkadaşlar. Bu buz olayı da bence en güzeli bu. Ben bunu seçerim diye düşünüyorum. Güncelleme geldiğinde.
Böyle bir içeriye bir şeye bakarsak var mı? Şunları da alalım. Şu kahverengi gördüğünüz gibi malzemeleri alıyoruz. Bina içinde, bina dışına arkadaşlar şu şekilde buz atabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Ve bunlar tamamen coverlık. Bu benim hoşuma gitti bayağı. Ve sıkarken dikkat edin. Silahtan beyaz dumanlar çıkıyor. Nasıl alevde farklıysa bunda da bu şekilde gençler. Biraz daha soğuk yani. Böyle sıkarsak. Bunu yapmanız için o yukarıdaki küçük şeye basmanız gerekiyor. Mesela böyle bir anda adam arabayla mı geliyor? Yapıştır. <laughs> Direkt buna çarpsın yani. Bekle. Güzel pusular yapılır bunlarla. Mesela botu vururken de şöyle görebilirsiniz. Bunda biraz daha az gözüküyor. Aha, mermi bitti. Diğer silahtan bakarsak. Ha, bak bunda biraz daha sağda görüyorsunuz değil mi böyle? Daha belli oluyor yani duman. Bu arada bu buzları da arkadaşlar attığınızda ön tarafa istediğiniz parçasını kırabiliyorsunuz ve bunlar tabii kayboluyor belli bir süreden sonra. Sürekli kalmıyor. Süreleri var. Mesela ortayı kırabilirsiniz. Mermimiz bitti. Sıkıntı değil. Orada da mesela adamı vurabilirsiniz yani. Oradan yeni bir siper, yeni bir pencere açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni gelen mod bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.